Hocam. Hocam. Hocam.
Hocam.
Hocam. Hocam. Hocam hocam.
Hocam. Canım hocam.
Bize her zaman fedakar olduğunuz için.
Bizi sevdiğiniz için. Hüzünlerimizi şefkatle sarmaladığınız için.
Bizi dinlediğiniz için.
Her zaman yanımızda olduğunuz için.
Sorunlarımıza çözüm yolu bulduğunuz için. Bazen annemiz babamız.
Bazen abimiz ablamız olduğunuz için.
Bize doğru yolu gösterdiğiniz için.
Şakalarımızı hoş görüp.
Bize karşı sabırlı olduğunuz için.
Bize aile olduğunuz için. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için.
Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
İyi ki varsınız.
Anam olasan hocam, babam olasan hocam.